Annem mi yolladı seni?
Yok.
O zaman kahvaltıya çağıracaksın. Baba etmeyeceğim kahvaltı falan, aç değilim.
Etme. Aç değilsen zaten kahvaltı etme. Ne edecek? Hı. Akşama mis gibi kebap patlatırım ben sana. Anan da bir şey diyemez. Bir kerecik gül be kızım. Sen gülünce bahar geliyor benim içime. Benim için gül.
Baba o kadar canım yanıyor ki. Burası, burası o kadar acıyor ki sana anlatamam. Ben Sinan'ı çok seviyormuşum. Nasıl geçecek bu acı? Nasıl unutacağım Sinan'ı? Nasıl geçecek? Nasıl geçecek baba? Çok canım acıyor baba.
Bekle bekle bekle. Bir fikrim var.
Söyle çakal, zehir söyle.
Şimdi şu an hani dengeler çok hassas ya. Hem birine hak veriyormuş gibi davranacağız, hem de halklarıyla oynayacağız.
Evet. Çok karmaşık, açsana biraz.
E çok basit bir şey yokmuş gibi davranacağız.
Tamam öyle desene. Hadi. Hadi.
Yok bir huzur yok.
Aa, merhaba canım, nasılsın?
Oh iyi, iyi, çok iyisin. Hadi görüşürüz.
Hadi her şey yolunda.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.